Kentsel Dönüşüm'den merhaba, ben Gülru Çongar. 24 ekranında kentsel dönüşüme dair merak ettiklerimizi ve belki de dönüşüm sürecinin hiç bilmediğimiz yönlerini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün stüdyomuzda AK Parti Bursa İl Başkanı Sayın Sedat Yalçın bizlerle birlikte. Bursa'da dönüşüme dair neler oluyor, hedefler neler, bunları konuşacağız. Ama sohbetimize başlamadan önce bir bandımız var, onu izleyelim, ardından buradayız.
Türkiye'nin birçok yerinde kentsel dönüşüm çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Osmanlı döneminden günümüze sahip olduğu tarihi dokuyu korumaya çalışan Bursa'da da dönüşüm adına önemli projeler hayata geçiyor. Tarihi kent olmasının yanında kültür, sanat, sanayi, ticaret ve turizm kenti olma yolunda vizyona sahip şehirde kentin daha sağlıklı ve kontrollü gelişimine yönelik birçok proje hazırlanıyor. AK Parti Bursa İl Başkanlığı'nın Ar-Ge çalışmaları kapsamında yürüttüğü ve komisyonların ulaştıkları sonuçlardan yararlanarak Bursa için yeni bir kent vizyonu çalışması hazırlandı. 2023 vizyonunun bir yerel tasarımı olarak da adlandırılan bu çalışma, dünya kentlerindeki uygulamaları ve akademik boyutları da içeriyor. Vizyonla birlikte Bursa'nın 15-20 yıllık süreçte dünyanın en yaşanılabilir 5 şehrinden biri haline gelmesi hedefleniyor. Kentsel dönüşüm çalışmasında birçok proje hayata geçirilmek üzere kent vizyonunda yerini alıyor. Bunlardan bir tanesi deniz şehri Bursa olarak öne çıkıyor. Proje kapsamında öncelikle atılması gereken adımlar arasında birinci derecede deprem bölgesi olan Bursa'da afet stratejisi oluşturmak, kentsel altyapıyı engellilere uygun hale getirmek ve tarihi merkezin silüetini bozacak yapıların inşa edilmesinin önüne geçilmesi yer alıyor. 2023 Kent Vizyonu'nun ana hedefleri ise Bursa'yı çevre ve doğal kaynaklar açısından aynı zamanda kentsel ve sosyal gelişim açısından en gelişmiş şehir yapmak.
Evet, her cumartesi bu ekranda kentsel dönüşümü uzmanlarla birlikte konuşuyoruz. Vatandaşın merak ettiği soruları uzmanlara yöneltiyoruz. Bugün gündemimizde Bursa'daki dönüşüm süreci var. Konuğumuz AK Parti Bursa İl Başkanı Sayın Sedat Yalçın. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, kentsel dönüşüm aslında artık hani tabiri caizse 7'den 70'e hepimizin aşina olduğu bir kavram haline geldi.
Evet.
Bu da büyük bir başarı aslında. Bunu kabullenmek, bilmek çok önemli. Bunu konuşacağız ama ben başlangıç adına Bursa'daki kentsel dönüşüm atağını sormak istiyorum.
Evet.
Nasıl başladı? Ne zaman başladı?
Evet, teşekkür ederim. Bursa tabii çok önemli bir göç merkezlerinden biri.
Hı hı.
Hem içeriden hem dışarıdan önemli bir sanayi merkezi olması nedeniyle yoğun bir göç alan şehirlerimizden biri. Bursa'da bu hareketliliğe paralel olarak problemli bir yapı stoğu oluşmuş durumda. Yaklaşık 600 bin yapı stoğunun %60'ı 65'i problemli şu anda, depreme karşı dayanıklı değil. Bursa aynı zamanda birinci derecede deprem kuşağında, İstanbul'la yakın bir özelliği var.
İstanbul gibi.
Dolayısıyla kentsel dönüşümle ilgili alınacak kararlar, yürütülecek süreçler ve Bursa'nın bir de tarihi şehir olma özelliği İstanbul gibi çok benziyor İstanbul'a Bursa. Çünkü Osmanlı'nın kurulduğu yer, onun izleri var. Osmanlı öncesi Bizans'ın izleri var. Çok önemli işaretlere her yerde karşılaşabilirsiniz Bursa'da. Bu özelliklerini dikkate alarak Bursa'nın kentsel dönüşümünü planlamak, organize etmek gerekiyor. Çok aceleci bir tavırla hareket etmemek gerekiyor. Yani deprem ne zaman geleceği belli değil ama kentsel dönüşümü de çok acele yaptığınız zaman telafisi imkansız zararlarla karşılaşabilirsiniz. Yani kentin mesela tarihi bölgeyi dönüştürürken mutlaka yeni mimari özelliği taşıyan binalardan arındırmanız gerekiyor. O tarihi merkezi doğal yapısını ortaya çıkarabilmeniz için. Oradaki kentsel dönüşüme ayrı bir strateji kurgulamanız gerekiyor. Yeni bir şehir kuruyorsanız orada yeni teknolojinin, yeşil şehirlerin, yeni mahalle konseptlerini uygulayabilirsiniz yeni şehirde. Ve kenti ulaşımla ilgili sorunlar yaşıyorsa kent, bu kentsel dönüşüm sürecinde o sorunu da çözebilirsiniz. Kenti çok merkezli hale getirerek ulaşım akslarını şehrin gelişme bölgelerine yayarak şehrin yoğunlaştığı bölümleri rahatlatabilirsiniz. Yani problemli yapı stoğu olan bölgeleri nakledebilirsiniz çeşitli yerlere. Bursa bu tür projelerin, bu tür çalışmaların tümüne uygun bir şehir.
Biz AK Parti Bursa İl Başkanlığı olarak bir kent vizyonu çalışması yaptık. Aslında kentsel dönüşüm gündemini de biraz gerekçe yaparak, bir de bizim partimizin 2023 Türkiye vizyonu var. Evet. Bunun şehirlerle ilgili ayağı var. Biz de bunun yerel tasarımı aslında bir görev olarak aldık ve yerelde kentimizin 2023'e, 2030'a, 2071'e nasıl bir şekil alacağını bir yol haritasını çıkarmak istedik.
Çok detaylı çalıştınız değil mi? Şu an önünüzde bir dosya var ama çok detaylı ve çok ince <clears throat> çalışıldığını biliyorum.
Evet. Evet.
Neler var o kent vizyonunda 2023'te?
Şimdi yaklaşık bir yıl çalıştık buna. 7 ayrı komisyon kurduk. Bu uzmanlardan oluşuyor. Ya partili partisiz, tüm meslek gruplarından sanayi komisyonu, kentsel dönüşüm komisyonu, büyük yatırımları izleme komisyonu, sosyal politikalarla ilgili komisyonlar ve nihayetinde tüm komisyonların çalışmalarını değerlendiren Bursa 2023 Kent Vizyonu Komisyonu. Bu benim başkanlığımda çalıştı bu komisyon. Bu komisyonda bir uluslararası uygulama tecrübesi olan ve dünyanın en yaşanabilir şehri seçilen Birleşmiş Milletler tarafından Kanada'nın Vancouver şehrini kuran Sayın şehir bilimci Mr. Sidney Rashek bizimle beraber çalıştı. Ya o büyük bir imkan oldu.
Ben o kişiyi siz biraz daha tanıtır mısınız bize? Çünkü kentsel geliştirme uzmanı, dünyada da çok bilinen, tanınan biri.
Evet. Tanınan bir insan. Dünyada 25 yıl Vancouver şehrinde 5 yılı planlama, 20 yılı uygulama olmak üzere o kenti sıfırdan gerçekten ilk 5 arasına sokmuş. Dünyada her yıl yapılan seçimlerde Vancouver ilk 5 arasında. Bizim ortak akademisyen dostlarımız vasıtasıyla tanıştık ve kendisine ben <clears throat> bir hoşgörülü, bir kentsel dönüşümünü tamamlamış, dünyanın yaşanabilir kentlerinden birisi olmak istiyoruz biz de Bursa olarak. Bizim böyle bir tasarımımız var, bir rüyamız var, bize yardımcı olur musunuz dedim. Geldi Bursa'yı inceledi, çok etkilendi Bursa'dan. Yani dünyanın saklı cennetlerinden biri dedi yani gerçekten Bursa için. Ama Bursa'nın tabii göçler nedeniyle tahribatını da tespit etti o da üzüntüyle. Hava fotoğraflarını havadan tüm yerlerini gezdirdik ve bir kafasında bir şeyler oluştu. Bursa'nın geleceğine yönelik bir fikirler. Onları çalıştık. Bir Bursa'ya hedefler biçtik. Bir vizyon çalışması yaptık. Onun altına vizyona uygun 12 tane odak noktası belirledik. Bursa'nın yoğunlaşması gereken. Yani Bursa'nın yönetim şeklinden tutun, ulaşımından, sağlığından, eğitiminden, alan stratejilerinden, kırsal kalkınma projelerinden, kent ekonomisinden ve akıllı şehir, akıllı teknoloji kullanımından ve bunların sürdürülebilirliği ile ilgili tüm odak noktalarımızı belirledik. 12 tane.
Ve bu odak noktaların iki mekanizmayla da kontrol edilmesini öngördük bu çalışmada. Bunun biri kent göstergeleri kılavuzu. İkincisi de kent oditi, yani kent denetimi. Bu iki mekanizma Türkiye'de maalesef çok fazla kullanılmıyor ama son derece önemli. Şu açıdan önemli. Biz mesela Bursa için 7 tane temel alanda, 23 tane alt alanda ve 160 tane ana göstergede Bursa'nın tüm verilerinin bir bilgi sistemiyle izlenmesini öngörüyoruz bu çalışmada. Bursa artık kararlarını alırken kent göstergelerine bakarak alsın istiyoruz. Yani hava kirliliğini sürekli takip edelim, ölçelim. İşte deniz kirliliğini, derelerin kirliliğini, toprak kirliliğini takip edelim. Sağlıkla ilgili göstergeleri, ulaşımla ilgili göstergeleri. Yani siz evinizden çıktığınızda 5 dakikalık mesafede bir yeşil alana, bir parka, bir sosyal alana çıkabiliyor musunuz? Bu uluslararası bir kriter. Sizin ulaşımda geçirdiğiniz süre ne kadar ve bir yıl içinde ne kadara indi?
Ne kadar?
Bunları takip etmek için bu göstergeleri biz bir şehrin izlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu göstergeler üzerinden de kentin denetlenmesini uygun olacağını düşünüyoruz. Bu Avrupa Birliği standartları geliştirilmiş durumda. Kent denetimi ile ilgili, kent auditi ile ilgili. Bunu bağımsız bir kurum eliyle <clears throat> gerçekleştirmeniz mümkün. Mesela yerel yöneticiler için nasıl bir fayda sağlayacak kent denetimi? Diyelim ki Bursa'da ulaşımda geçen süre yaklaşık 45 dakika insanların sabah ve akşam. Belediye başkanımız diyecek ki ben şu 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 yatırımları yaparak bu süreyi yarım saate indireceğim yıl sonunda. Ve bir sonraki yıl şu yatırımları yaparak işte bir 20 dakika daha indireceğim. İşte Bursa'daki toplam ulaşımın yüzde şu kadarını, 70'ini toplu ulaşımla sağlayacağım diyecek. Veya %10'una kadarlık bölümünü bisiklet yollarla sağlayacağım diyecek. Kentin şu kadarlık bölümünü kent tarımına açacağım diyecek. Yani böyle uluslararası kriterlere uygun hedefler kente belirleyebilecek. Nereye bakarak? Kent göstergelerine bakarak.
Çok değerli bir çalışmaymış bu gerçekten.
Bu çok önemli. Bu çok yeni bir çalışma, orijinal bir çalışma. Bunu gerekli mevzuatının da biz bu raporları Şehircilik Bakanlığımıza, Sayın Başbakanımıza da arz edeceğiz. Ben inanıyorum Türkiye'ye çok ciddi katkı verecek bir göstergeler kılavuzu.
Bu Bursa belki de bir örnek mi olacak diğer şehirler içinde?
Tabii hepsi için örnek. Bu çalışma akademik bir çalışma. Bir taraftan da dünya uygulamaları dikkate alınarak yapılmış bir çalışma. En yaşanabilir şehirleri dikkate alınarak yapılmış bir çalışma.
Peki mesela Bursa'ya en uygun ya da en benzeyen şartları neresi var? Dünyada böyle kentsel dönüşüm
Yani Vancouver benziyor Bursa'ya. Onun da bir dağı var, kayak merkezi var ve sahil şehri.
Biz Bursa'nın da aslında deniz kıyısında bir şehir olmasına rağmen denizden çok fazla yararlanmayan bir şehir olarak da değerlendiriyoruz. Bursa'nın deniz kıyısında bir şehir olmasını aslında düşünüyoruz.
Deniz şehri Bursa diye bir
Evet, bunu bir slogan olarak da koyduk vizyona. Çünkü Bursa'nın sahilleri çok değerli ve şu anda rastgele yapılaşmış durumda. Tüm sahillerini yeniden ele alan bir stratejiyle, yeni bir planlamayla Tirilye sahillerinden Mudanya, Kurşunlu, Gemlik sahillerine kadar ve bunları tren bağlantılarıyla, raylı sistem bağlantılarıyla ve otoban, karayolları bağlantılarıyla besleyerek muhteşem değerli bir sahil şehri haline getirmemiz mümkün Bursa'yı. Bu proje kafamızda var şu anda. Yani geleceğe yönelik şu anda bir vizyon, strateji belirledik ama bu odak noktalarının her birinin altına onlarca, yüzlerce proje hazırlanabilir. Bursa'nın çok ciddi bir kongre turizmi hedefi var. Yani oradan şunu kastediyoruz. Biz mesela İstanbul'la proje ortağı olmalı Bursa. Kesinlikle birçok projesini İstanbul'la birlikte yapmalı. İstanbul'a gelen turist Bursa'ya da mutlaka uğramalı. Böyle bir hedefimiz var.
bu kadar yakınken zaten bu.
Tabii bu kadar otoban da yapılıyor. Çok daha yaklaşıyoruz. Ve onun da ötesinde Akdeniz çanağında İzmir, Antalya ve Yunan adalarını da içerisine alan coğrafyanın bölgesel en güçlü kongre merkezi olması hedefi var Bursa'nın bu vizyonda. Yani bunu da kurguladığınız zaman, buna uygun altyapıyı da oluşturduğunuz zaman kongre salonlarınızı, alışveriş mekanlarını, 7/24 yaşayan şehir formatlarını şehirde kurguladığınız zaman ben inanıyorum Bursa bambaşka yönleriyle de öne çıkacaktır yani.
Şimdi kent vizyonuna geri döneceğiz. Orada gerçekten çok değerli, çok önemli bilgiler var.
Evet.
Ya keşke vaktimiz olsa, elimizden gelse hepsini tek tek konuşsak ama ben şimdi sizin bir cümleniz var.
Evet.
Orta şiddette bir deprem olduğu zaman binalarımız çökecekse deprem yıkmadan biz yıkalım diyorsunuz.
Evet.
Evet, acı ama gerçek bu.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz 10 yıla bakarsak vatandaşın algısının değişmesi adına da hükümet politikalarıyla da kentsel dönüşüme bakış nasıl değişti?
Evet. Aslında yepyeni bir farkındalık oluştu. Yani özellikle bu son afet riski altındaki binaların dönüşmesiyle ilgili yasa çıktıktan sonra o yasanın paralelinde tabii yapı denetim mevzuatı da oluşacak daha. Onlar tamamlanmadı. Bursa'da mesela bizde Gemlik acilen bu yasa kapsamında gündemde olması gereken bir merkez.
Bizim yine merkez ilçelerimiz Osman Gazi ve Yıldırım bölgelerinde de çok önemli değişim ve kentsel dönüşüm projeleri hazırlanıyor. Yani ilçe belediyelerimiz şu anda çok ciddi projeler hazırlamış durumdalar. Yalnız biz siyasi irade olarak da sık sık uyarıyoruz. Yani bu bir seçim yatırımı vesaire gibi kesinlikle algılanmamalı. Uzun vadeli bir projeksiyonla yaklaşılmalı ve kentin mümkün olduğu kadar bütüncül yaklaşılmalı kentsel dönüşüm projelerine. Yani şunu kastediyoruz, Bursa mesela 17 ilçeden oluşuyor. Bursa'nın tümüyle ilgili bir kentsel dönüşüm master planımız olmalı. Bu kentin nereleri tarihi merkez, nereleri yeni şehir alanları, nereleri yeşil alanlar, ormanlar vesaire hepsinin tanımlanmalıyız ve bir bölge dönüştürülecekse o büyük resme, master plana bakarak herkes kendi alanını düzenlemesi gerekir. Bunu ya Büyükşehir Belediyesi'nin ya Şehircilik Bakanlığı'nın mutlaka yapması gerekiyor. Bu yapılmadığı takdirde 17 ilçemizde 17 farklı Bursa ortaya çıkma riski vardır. Ya bunu çok tekrar altını çizerek söylüyoruz. Şehirlere bütüncül yaklaşılması gerekiyor.
Sadece Bursa için değil, bu aslında bütün şehirler için çok önemli bir nokta.
Kent, tabii bütün şehirler için kent silüetinin bozulmaması için. Mevcut tarihi silüetin bozulmaması ve yeni bir silüet yapılacaksa da yeni şehir alanlarına onun da bir büyük resimde tanımlanması, küçük birimlerin ona göre uyarlanması gerekir. Şunu da önemsiyoruz. Kentsel dönüşümle ilgili halkın katılımının sağlanması, yani emrivaki şeklinde katiyen yapılmaması ve bu süreçte Avrupa'daki uygulamalardan faydalanılmasında yarar var. Mesela mahallelerde, semtlerde sivil toplum örgütleri kuruluyor. Kentsel dönüşümle ilgili sivil toplum örgütleri. Mesela Güzel Yenişehir Mahallesi, Kentsel Dönüşüm Derneği gibi. <clears throat> Bu dernekte teknik adamlar da oluyor mahallede oturan. Bunlar aslında önce belediyeler tarafından çok hoşlarına gitmiyor ama zaman içinde binlerce insanla görüşmek yerine onların temsilcisi olan o sivil toplum örgütüyle belediyeler görüşerek o bölgedeki kentsel dönüşüm süreçlerini daha doğru yönetme imkanı elde ediyorlar. Bu Batı'da çok örnekleri yaşanmış. Türkiye'de de biz mesela Bursa'da öneriyoruz. Mahallelerde kentsel dönüşüm dernekleri kurun ve belediyelerle birlikte çalışın. Dernekler olarak kendi semtinizin nasıl dönüşmesini istiyorsanız taleplerinizi iletin. Onun finansman planlarını, hukuki konuları, mülkiyet konularını, bölgenin nasıl planlanması gerektiğini, çevreyle ilgili konuları konuşun, konuşarak yapın diye. Uzun ve orta vadeli bir iş.
Çok böyle aşırı beklentilere girmeden yürütülmesi gereken bir iş. Mümkün olduğu kadar belediyelerin bir koordinatör, bir düzenleyici birim olarak rol almaları, çok işin içine doğrudan girmemeleri tavsiye ediliyor. Yani bir müteahhit gibi girip ev yapan yerine o kentsel dönüşüm alanının altyapısını yapmak, o bölgeyi cazip hale getirmek yatırımcılar için ve özel sektörün oraya girip vatandaşın da memnun olacağı bir formatta yeni bir şehir ortaya çıkartmak.
Tabii sonuçta bakınca 1-2 yıllık değil, 15 belki 20 yıllık bir süreçten bahsediyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Çok daha detaylı düşünülmesi, çalışılması lazım.
Çalışılması gerekiyor.
Evet, bugün AK Parti Bursa İl Başkanı Sedat Yalçın'ı ağırlıyoruz. Kentsel dönüşüm konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Bu süreç vatandaşı olduğu kadar aslında birçok sektörü de yakından ilgilendiriyor. Biz de mikrofonumuzu Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Başkanı Haluk Sur'a uzattık. Süreci sektör açısından değerlendirdi.
Kentsel dönüşüm Türkiye'nin başarmak zorunda olduğu, milli güvenliğini sağlamak kadar önemli projelerinden bir tanesi ve olmazsa olmazlarından bir tanesi. Şahsi fikrim Türkiye'deki en çılgın proje. Üzerine proje tanımıyorum çünkü rakamsal büyüklüğüne baktığımız zaman aslında konu daha net anlaşılacak. Kentsel dönüşüme geçmeden önce aslında biraz konut stoğu üzerinde, konut stoğunun parametreleri üzerinde konuşmayı arzu ederim. Türkiye'de konut sektörünün ve konut stoğunun büyük resmine baktığımızda 19 milyonu aşan, gün be gün artarak 20 milyona yaklaşan bir konut stoğu var ülkemizde. Bu konut stoğunun önemli bir kısmı, yaklaşık 7 milyonu deprem riski, kalite sorunları, standart dışı imalat ve yeterli derecede tabii afetlere karşı güvenli olamama nedenlerinden ötürü mutlaka yenilenmek zorunda. Bu 7 milyon konutun 2 milyonu İstanbul'da, 5 milyonu Anadolu'nun muhtelif yerlerinde, çoğunluğu da Kuzey Anadolu ve Güney Anadolu fay hatları üzerinde. Türkiye'deki aktif fay hatlarını da göz önüne getirdiğimizde binlerce kilometre, 20 bin kilometreye ulaşmış bir hemen hemen bir fay hattı var, aktif fay hattı var. Türkiye bir deprem ülkesi. Toprakların %85-90'ı deprem riski altında, deprem riskinde altında olan alanlarının da yarısı birinci derece deprem bölgesi. Böyle bir gerçeğimiz var bizim. Hal böyle olunca biz insanlarımızı güvenli yerlerde tutmak, her büyük depremde, hatta orta şiddette depremde yüzlerce binlerce canımıza mal olan, insanımızın kaybına Mal olan depremlerden ötürü daha fazla acı çekmemek ve binalarımızı, yapı stoğumuzu güvenli hale getirmek zorundayız. Bu bir önemli tespit. Tabii bütün bunlar olurken kentsel dönüşüm asla bir rant aracı olarak da görülmemeli. Bu bir sosyal sorumluluk ve kamuoyunun ortak menfaatine yönelik bir toplum projesidir. Böyle bakmak lazım buna.
Evet, Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Başkanı Haluk Sur'a teşekkür ediyoruz. Biz AK Parti Bursa İl Başkanı Sedat Yalçın'la Bursa'nın 2023 hedeflerini konuşmaya devam ediyoruz ve tabii ki kentsel dönüşümü. Efendim, Bursa'nın kent vizyonunu konuşuyoruz, konuşmaya da devam edeceğiz ama ben dünya şehirlerindeki trendler, çünkü önemli gelişmeler var, örnek aldığımız, örnek olduğumuz <clears throat> noktalar var belki de.
Evet. Evet.
Neler var onu sorayım.
Şimdi tabii kentsel dönüşüm bir fırsat Türkiye'nin tüm şehirleri için. Bu şehirleri dönüştürürken dünyada <clears throat> yaşanan gelişmeleri, tecrübeleri kesinlikle dikkate almak gerekiyor. Yani Amerika'yı yeniden hiç keşfetmeye gerek yok. Mesela dünyanın en yaşanabilir şehirleri bir sıralamaya tabi tutuluyor dünyada. Dünyanın en güvenli şehirleri, dünyanın en park bahçeler bakımından en büyük şehirleri, ulaşımı en entegre olmuş şehirleri. Bunlar hepsi sıralamaya konuluyor ve aralarından ilk üçe, ilk beşe giren şehirler var. <clears throat> Tabii bu şehirlere baktığınızda dünyada şu anda bazı trendleri izliyorlar bunlar. Mesela iklim değişikliği konusu artık dünya şehirlerinin gündeminde. Yani bu küresel ısınmaya bağlı olarak şehirlerde yaşanan değişimler var. Kent yöneticilerin kesinlikle bunları dikkate alarak artık kentlerde mesela doğal su kaynakları eskisi kadar güçlü değil veya işte toprak kirliliği bakımından eski durumda değiliz. İşte bu iklimin getirdiği seller, afetler çok farklı.
Tabii.
Demek ki iklim değişikliklerini bir izleme stratejisi olmalı kentlerin. Birçok kentte, bu gelişmiş ülkelerde bunu gözlemliyoruz. Başka ne var? Kentlerde artık bir rekabetçilik konusu var. Ülkeler değil, artık kentler yarışıyor ve kentlerin rekabet gücü çok öne çıkıyor.
Tabii, doğru söylüyorsunuz.
Kent ekonomileri başlığı altında yerel yöneticilerin özel çalışma alanları olması gerekiyor. Yani kentin hangi alanlarda öne çıkması, hangi sektörleri teşvik etmesi çok önemli bir başlık. Mesela geçtiğimiz yıl otomotiv sektöründe bir kriz yaşandı tüm dünyada. Bursa da etkilendi mesela ondan.
Detroit kenti Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece otomotiv ağırlıklı bir kent olduğu için adeta ölü şehir haline geldi bir anda. Yüz binlerce insan işsiz kaldı. Ama biraz ileriye gidiyorsunuz. Başka bir kent Amerika'nın yine yaklaşık 300 civarında sektörün olduğu bir kent. Orası cıvıl cıvıl. Aynı ülkenin iki kenti. Neden? Birisi tek sektörlü, birisi çok sektörlü. Yani bu kent ekonomisini de yönetirken bir stratejiyle mutlaka yönetmek gerekiyor. Artık kentlerin gündeminde çok ciddi enerji başlığı var. Yani enerji merkezi hükümetin konusu ağırlıklı ama kentlerde de yenilenebilir enerji kullanımı özellikle ulaşımda. Binalarımızı kurgularken yeşil binalar, yeşil enerji, yeşil ekonomi, yani bu başlıklarda yeni mahalle kurgularımızda mutlaka enerji verimliliğini, yenilenebilir enerjiyi ve enerji tasarrufunu, hatta kentlerde bir enerji denetim sistemini oluşturmak gerekiyor. Bu o kentlerde yaşayan insanlar için de son derece ciddi tasarruflar ortaya çıkarabilecek ve toplamda ekonomiyi çok olumlu etkileyecek bir çalışma. Enerji de kentlerin önemli trendlerinden biri şu anda dünyada.
Aslında kentsel dönüşümle de, yeşil binalarla da çok ciddi tasarruf, ülke ekonomisine katkı da sağlanacak değil mi bir süre sonra?
Tabii. Kesin. Tabii tabii. Kentsel dönüşüm inanın birçok sorunumuzun ilacı.
Tabii.
Yani kentlerdeki ulaşımın ilacı, kentlerdeki tasarımın ilacı, kentlerin görünümünü değiştirecek, kentlerdeki enerji problemlerini, enerji tasarrufu olmayan binaları tamamen yenileyecek ve bu özellikle binalar ortaya çıkacak. Ve bence sosyal hayatımızı da etkileyecek yepyeni mekanlar oluşacak. Bir başka konu dünyada güvenli kentler konusu var. Yani kentlerimiz artık güvenli olmaktan çıkıyor maalesef. Bizim özellikle tarihi süreçlerde mahalle konseptimiz, sokak konseptimizden mesela Türkiye olarak giderek uzaklaşıyoruz. Halbuki bizim mahalleden demek çok önemli bir statüdür şehirde. Çok önemli bir güvenlik argümanıdır. O kişi kendini daha güvende hisseder. Birisi ona bizim mahalleden dediği zaman, bizim sokaktan, o komşu dediği zaman tabii o kültürümüzü oluşturabilmek için özellikle İstanbul'da, Bursa gibi tarihi kentlerde, Konya gibi tarihi bölgeleri yeniden dönüştürürken buralarda mahalle konseptimizin yeniden kurgulanmasına dikkat etmeliyiz.
Referans olunur hatta değil mi?
Neyi kastediyorum? Bizim tarihimizde cami ve külliye sistemimiz var.
Bütün caddeler, bulvarlar oraya, o meydana açılır. Ama mesela 1935'li yıllarda İstanbul'da bir yabancı mimar mesela bu özelliklerini İstanbul'un büyük oranda ortadan kaldırmış. Yani camilerin önünde mahalleler yok. Apartmanlar olmuş. Yani o insanlar o külliye hangi sokaklara açılıyor şimdi yeniden bulamıyorsunuz. Halbuki orada öyle bir kültür vardı ki hiçbir binanın yüksekliği o caminin minaresinden yüksek değildi. Yani o kültür bizde yatay mimari esas tarihimizde. Böyle aşırı yüksek binalar, insanları topraktan uzaklaştıran anlayışlar geçerli değil. Bu insanları mutlu eden mimariler değil. Yani kenti bir medeniyet tasavvuruyla kurgulamak gerekir. Bu kentin geçmişini dikkate alarak o kentin binalarına, fiziki mekanlarına bir ruh verecek tarzda dizaynını yönetmek gerekir.
Şimdi Sayın Yalçın, <clears throat> yavaş yavaş süremizin de sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
Ben o yüzden şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Sizin hayalinizdeki Bursa, hedefinizi biliyorum.
Evet.
İlk 5'e sokmak dünyada Bursa'yı.
Evet.
Ama hayalinizdeki Bursa nasıl? Neler olacak, neler değişecek? Güzel Bursa'da.
Evet. Bursa'yı <clears throat> biz şöyle bir slogan koyduk. Türkiye'nin yeşil başkenti, dünyanın buluşma mekanı olsun Bursa. Böyle adlandırdık ve Bursa birçok özelliğiyle bunu sağlamaya müsait bir kent. Bunu yaparken İstanbul'la kader arkadaşı olduğunu biliyoruz Bursa'nın. <clears throat> Birçok projesini küresel bir kent olan İstanbul'un yanında bir küresel kent adayı olarak Bursa'nın bu resmi tamamlayacağına inanıyoruz. Biz birlikte muhteşem bir turizm merkezi olacak. Bursa Uludağ'ıyla, İznik'iyle, tarihi Osmanlı medeniyetiyle, Osmanlı'nın kurulduğu yer olarak Bursa bence parlayan bir yıldız olmaya her zaman aday. Ama farklı özelliklerini de Bursa'ya monte etmek istiyoruz. Yani deniz kenarında bir Bursa'yı, yani bir İstanbul Boğazı gibi değerli bir Bursa'yı biz o bölgeye kazandırmak da istiyoruz yani.
Evet, 2023 vizyonunu konuştuk.
Evet.
AK Parti Bursa İl Başkanı Sayın Sedat Yalçın konuğumuz oldu. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Değerli bilgilerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Kentsel dönüşümde bugün Bursa'yı konuştuk ama sadece Bursa'nın değil tüm Türkiye'nin yenilenmesi gerekiyor. Her ne kadar son yıllarda çok sayıda güvenilir konut yapılsa da ne yazık ki %70'ten fazlası hala risk taşıyor binaların. Biz bu ekranda kentsel dönüşümü konuşmaya devam edeceğiz. Bugün için süremizin sonuna geldik. İyi bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.
Kiptaş kentsel dönüşümü sunar.